Merhaba arkadaşlar, bugün D K A yani diyabetik ketoasidozla bir aradayız. Diyabetik ketoasidoz bana çokça mesajını attığınız ve görmek istediğiniz konulardan bir tanesiydi. O yüzden fizyoloji konularından D K A ile devam ediyoruz. Sonunda da vaka yönetimiyle bitireceğiz videomuzu. Öncelikle D K A'yı anlayabilmek için insülinin nasıl çalıştığını bilmemiz lazım. Damarlarda kendi başına gezen glikozun hücrelerin içine girebilmesi için, e, insülin denen bir hormona ihtiyacı var. Bu insülin denen hormonla glikoz el ele bağlanırlar ve, e, hücrelerin çeperinde bulunan glikoproteinler yardımıyla kanallar açılır, özel kanallar açılır ve glikoz buradan içeri girer. Eğer insülin olmazsa glikoz hücre içine giremez ve kan damarlarımız içerisindeki glikoz seviyesi artar. Kandaki glikoz seviyesinin artmasının bizim için birkaç tane sakıncalı durumu var. Bunlardan bir tanesi kanın akışkanlığını azaltması, onunla beraber hücrelerin glikozsuz kalmasıyla beraber enerji üretmede zorluk çekmesi ve bizi acıktırıp da dışarıdan daha fazla besin al- almamızı sağlayarak glikoz seviyesini daha da yükseltmesi ve bunların neticesinde olan olayları tek tek göreceğiz zaten şimdi. Eğer hücreler açlık hissederse, sonuçta glikozun varlığından haberleri yok. Çünkü hücrenin içerisine glikoz giremiyor. O zaman lipoliz denen bir, e, tepkime başlıyor ve e, adipoz doku hücrelerimizdeki trigliseritler, e, yağ asitleri ve gliserollere parçalanarak karaciğere gidiyor. Karaciğerde de yağ asitleri keton cisimciklerine dönüşüyor. Ketonların şöyle bir özelliği var. Herhangi bir şeye bağlanmadan hop hücre çeperinden kendisi hücrenin içerisine girebiliyor ve ketonlarla da biz yine enerji üretebiliyoruz. Yani illa da glikoza ihtiyacımız yok. Yağlardan da enerji üretebiliyoruz zaten bildiğimiz üzere. Ama keton cisimciklerinin kandaki miktarı arttıkça pH'ımız düşüyor. pH'ımızın düşmesi şurada kalsın. Glikozumuzun gitgide yükselmiş olmasına bir bakalım. Glikoz eğer, e, kandaki seviyesi iki yüz miligram bölü desilitrenin üstüne çıkar da birkaç saat bu şekilde kalırsa idrarla dışarı atılır. Ben biliyorum ki su nereye giderse, şeker nereye giderse suyu da yanında götürür. Fazla miktarda glikoz atmak için fazla miktarda su kaybetmem gerekecek. O da çok fazla idrarla oluyor. Buradaki, e, sıvı kaybının benim damarlarımı etkilediği şekli de vazokonstrüksiyon. Çünkü kan basıncını düşürüyor. Kan basıncını düşürdükçe ben kan basıncımı koruyabilmek için vazokonstrüksiyon yapıyorum. Aynı zamanda fazla miktarda sıvı atmamda sodyum, potasyum ve bikarbonat dengemi de bozuyor. Şimdi biz bu hastalarda ne görüyoruz? Ağız kuruluğu, hipotansiyon, az önce bahsettiğimiz sıvı kaybına bağlı yine ve oligürik görüyoruz bu hastaları. İdrar çıkımında, e, çıkartımında azalma gerçekleşiyor bir yerden sonra. İlk başta fazla idrar, sonrasında sıvı kaybına bağlı azalmış idrar. Bunun sebeplerinden, e, en büyüğü, hepsinin ortak bir noktada buluştuğu sebeplerden bir tanesi sıvı kaybı. Bunu birazdan söyleyeceğiz. Şimdi şu glomerüler filtrasyon kısmını küçücük bir gösterelim. Eğer burada kan basıncı düşerse, e, glomerüler arterde En sonunda çıkan idrar miktarında da bir yerden sonra azalma göreceğim. Çünkü kan basıncı fazla olmazsa filtrat çok fazla geçemeyecek ve geçemezse de idrar miktarı azalacak. Aslında bunların hepsi totalde sıvı kaybına bağlı. Çünkü sıvı kaybı hipotansif yaptı, hipotansif de idrar çıkartmamı azalttı. Ama sıvı kaybım da olduğu için zaten fazla miktarda ağız kuruluğum da var, su içmek istiyorum. Şimdi pH'imin düşük olduğu kısma gelecek olursam bir yandan da sıvı kaybını hallettik. Solunum hızımı yükseltiyorum. Amaç burada karbondioksit düşürüp oksijeni yükselterek pH'i normal seviyelerde tutmaya çalışmak. Ama bu anca çalışmak dediğim gibi bunu bununla tolere edemeyiz. Çünkü pH'i düşüren asıl şey keton. Solunumla bir alakamız yok. Kompanse etmeye çalışır. Ha, bu arada keton cisimciklerinden asetoasetat solunumla atılır vücuttan. Bundan dolayı da e, hiperventilasyonun bir yararı var aslında. Ama dediğim gibi asıl durumu toparlayabilecek olan bu şey bu değil. Vaka yönetimine gelecek olursak ortalama, ortalama arter basıncını altmış beş milimetre civanının eşit veya üstünde tutmamız lazım. Bu hastalar eğer çok hipotansif bir şekilde geldiyse bize bu hastalara masif bir şekilde sonrasında da idame sıvı başlanmalı. Sıvı verildi ama yine de ortalama arter basıncını altmış beş milimetre civanın üstüne çıkartamadıysam bu sefer de pozitif e, inotrop desteğiyle sıvı resüsitasyonunu destekliyorum. Devam etmem gerekirse A Ç T takibi yapılır. Bu A Ç T takibi birkaç şey için bizim için önemli aslında. Birkaç noktada bizim için önemli. Bu sıvı kaybını e, şey yapabilmek için, tolere edip edemediğimi görebilmek için, aynı zamanda çıkarttığı takibi kısmında idrar çıkışının e, saatte e, kilogram başına sıfır virgül beş cc'ye eşit veya daha fazla olup olmadığını gözlemleyebilmek için. Eğer e, bu söylediğimiz kan basıncını, bu ortalamayı bu seviyelerde tutamazsak zaten bu idrar çıkışını da bu seviyelerde göremeyeceğiz. Aynı zamanda bu hastalara kristalize insüline I V olarak başlanır. Burada amaç hücreleri glikoza doyurmaktır. Hücreler glikoza ne kadar doyarsa o kadar ketona ihtiyaç duymayacak ve ketonun vücuttan uzaklaştırılması sağlanacak. Burayı da şekil olarak çizecek olursak ne dedik? Glikoproteinimiz vardı hücrenin dışarısında ve dışarıda da keton vardı. Şu an ne yapıyor hücreler? Ketonlarla besleniyor. Bu arada insülin olmadığı durumlarda kontrolsüz bir şekilde keton cisimcikleri üretiyor, üretiliyor karaciğer tarafından ve burada fren mekanizması aslında insülinin varlığı ve vücutta insülin olmadığı için e, insülini ben dışarıdan verdiğimde öncelikli olarak hem kandaki yüksek glikoz seviyesindeki glikozu hücre içerisine çekmiş olurum, ketonla beslenmesini engellerim. Aynı zamanda insülinin de vücutta var olduğundan dolayı karaciğerde de fren sistemi tek, tekrardan aktive olur ve e, yağ asitlerinden keton üretimi baskılanır, durur. Var olan ketonları da ben yavaş yavaş böbrekten ve akciğerlerden atarım. Hastaları ilk başta oral alım kapalı mutlaka izliyoruz. Bunun sebeplerinden bir tanesi pH'in düşmüş olmasına bağlı entübasyon riski. Aynı zamanda da kan şekerini belli bir düzeyde tutabilmek için Aldığımı tamamen, yani vücuda verdiğimi tamamen ben kontrol etmeliyim ki oral bir şey almayalım ki kan seviyesini istediğim seviyelerde tutabileyim. Sonra entübasyon riski ortadan kalkar. Kan şekerim normal seviyelerde olur. O zaman oral alım açılabilir. Çünkü insülin de veriyorum. Dışarıdan alınan yiyeceklerle de hızlı yanlış yükselmeler beni yanıltabileceğinden hızlı düşürebilirim. Bu da şok tablosuna sebebiyet verebilir. Aynı zamanda kristalize insülini I V olarak verdiğim için yüzde beş dekstrozu da I V infüzyon olarak başlıyorum. Dediğimiz gibi kan seviyesini belli bir seviyede tutabilmek için. Aynı zamanda elektrolit e, eksiklikleri, dengesizlikleri olduğundan dolayı da bunların belirtilerine göre hastalar yakından takip edilir. Çünkü insülin sadece ve sadece glikozu değil, potasyumu da kendisine bağlayarak hücre içerisine sokuyor. Kısaca hastaların mutlaka e, arteriyel e, tansiyon takibi, invaziv e, kan basıncı takibi mutlaka yaparak e, kan basıncı seviyesini görüyorum. A C T takibi yaparak e, verilen sıvıyı ve hastanın çıkarttığı sıvı miktarını gözlemlemem gerekiyor. Bunlarla beraber de geri kalan elektrolit dengesizliklerine karşı belirtilerimi mutlaka izliyorum arkadaşlar. Var olan keton vücuttan böbrekler tarafıyla uz- tarafından uzaklaştırılacak ve böbreklerin çalışıyor olması, söylediğimiz gibi kilogram başına minimum sıfır virgül beş cc saatte üretiyor olması gerekiyor ki böbrekler yeteri kadar çalışsın ki var olan bu atık maddeyi, ketonu da mutlaka ve mutlaka vücuttan uzaklaştırabilelim. Ketonu vücuttan uzaklaştıramadan pH'ın düzenini sağlayamayız. Öncelikle pH'ın üretimini kontrolsüz, özür diliyorum, pH'ın üretimi dedim. Ketonların üretimini, kontrolsüz üretimini öncelikle baskılayıp keton üretilmesini engelleyeceğiz. Sonrasında da var olan ketonu vücuttan uzaklaştıracağız ki ne solunum sistemimiz sıkıntıya girsin ne üriner sistemimiz sıkıntıya girsin ve böylelikle bu hastaları stabilliyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.